Görümcem ıspanağı asla sevmez, adeta nefret eder, o derece yani. Biz de ailecek ıspanağı çok sever, yoğurtlayarak yeriz. Bilmiyorum siz yoğurtluyor musunuz ama yoğurtlayınca gerçekten çok güzel oluyor. Neyse bir akşam bize yemeğe geleceğini söyledi. Ben de söyleniyorum her akşam her akşam yemeğe mi gelinir, ben lokanta mıyım, gidin evinizde yiyin diye. Baktım dolabı ıspanaktan başka bir şey yok. Ispanak yaptım. Çorbalarımızı içtik, ıspanağı görünce öğürmeye başladı. Ben de bu tür olaylardan gerçekten çok nefret ederim. Çünkü hani yani sonuçta sofradayız. Benim de midemi bulandırdı birdenbire. Bağırmaya başladım bir anda, siz hala duruyor musunuz? Kalkın gidin. Midem bulandı, öğür öğür. O öğürdükçe ben de öğürüyorum. Neyse bunlar kalktılar gittiler. Çay kek faslına kalmadı yani. Arkalarından resmen böyle bir refaha erdik. Böyle eşimle birlikte çak yapıyoruz falan. O akşam huzurla çayımızı yudumladık, keklerimizi yedik o derece.